Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün Baldi ile birlikte kampa gideceğiz arkadaşlar. Başladık. Evet, başladık arkadaşlar, aynen aynen.
Let's go camping.
Let's go camping.
Let's go camping.
Bu ne oğlum, Paint'ten çizmişler arabayı. Şöyle bir bakalım. Oyunlar bedavaydı ama bu oyun. Bayağı oldu, hala bu oyun demoda arkadaşlar. Böyle arkaya da bakıyorum. Burada ne var? Demo burada bitiyor. Hayır, gelme diyor. Dur. Burada hiçbir şey yok. Bunu sen istedin.
No breaking the fourth wall in the halls.
Koridorlarda yürümek yasak. Müdür çıkıyor bize arkadaşlar burada. Neyse. Kampa gidelim o zaman ya. Let's go camping.
Let's go camping. All right, all set. I'll go set up the bear traps. I want you to keep the fire going.
Böyle çubukları topluyoruz arkadaşlar.
Go out into the woods and collect firewood. Then bring it back to refuel the fire. The bigger the fire is, the more points you'll earn. All right, go for it.
Ateş birazcık azalsın.
Wow!
Wow. Bunları böyle topluyoruz. Bu arada hastayım. Bakmayın. Bundaki. Oyunda böyle var, sticklerimizi alıyor, yani çubuklarımızı alıyor arkadaşlar.
Wow!
Wow. Nice game hocam. Normal Baldi'den birazcık daha iyi bu arada yani. Şu kadar mantık var. Ben niye girip yedi tane defter toplayıp gidiyorum yani. Ne diyeceğim hocam, çubuk yok. Piyasada çubuk buldum. Bayağı bir buldum ben. Arada buldum. Yavaşlıyor. Aa, hayır. Öldüm. Ölmedim. Yetişebilirim. Baldi getirdim. Kur'an'ıma getirdim. Vallahi getirdim. Vallahi getirdim. Vallahi getirdim. Vallahi getirdim.
I want those sticks.
Ne? Abi ya. Abi. Yine baş.
Let's go camping.
Let's go camping.
All right, all set.
Hocam ya niye tüm Baldi oyunları bu kadar zor ya?
I'll go set up the bear traps.
Geldi stickimi aldı ya.
I want you to keep the fire going. Go out into the woods and collect firewood. Then bring it back to refuel the fire.
Hocam çubuk yok ki etrafta, çubuk yok ki.
The bigger the fire is, the more Points you'll earn. All right, go for it.
Bunları toplayalım. Bu arada sensitivity'yi de ayarlayamıyorum. Ha. Böyle bir sıkıntı. Bunları böyle toplayayım. Alabilir miyim? Alabilir miyim artık? Stick mi alabilir miyim? Bu beş tane stick var elimde. Bunu götüreceğim. Böyle çıkma karşıma. Kurbanın olayım, çıkma. Böyle en sevmediğim karakterlerden bir tanesi Zorba. Zorba hiç kimse. Geldim. Ya yaptın ama. Yaptım ama arkadaşım, yok saymam ben ya.
Let's go camping.
Hmm.
All right, all set. I'll go set up the bear traps. I want you to keep the fire going. Go out into the woods and collect firewood.
Çubukları da toplayalım bari.
Then bring it back to refuel the fire. The bigger the fire is, the more points you'll earn. All right, go for it.
Bir skoru aldık hocam. Şimdi şöyle içlere doğru gideceğim. Bu aradan geçebiliyor muyum? Geçiyorum tabii ki de, geçmez olur muyum? Bunu da alayım. Hastayım, burnumu çekiyorum. Temiz videosunda da öyle olmuştu. Bunları gidip o zaman kamp ateşine verelim de kamp ateşi nerede diye kamp ateşini kaybettim. Normal yönden birazcık daha zor bu arada. Söyleyeyim. Ne oldu lan? Hayır. Kamp ateşi şu an benim için her türlü. Oyun şu an benim için her türlü daha önemli. Böyle çıkmasaydı tek de hallediyordum oyunu ya. Dön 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 dön. Ya bak şu an iyi gidiyorum he. Wow. Şu an doksan saniyemiz kaldı. doksan saniye sonra oyunu kazanıyorum hocam. Yapıyoruz bu sporu. Yaparız abi, yaparız. Granny üç Extreme modda bitirmedik. Nasıl yapacağız? Şunu söyle, çubuklar çok uzakta ya. Yani ben on beş saniyede bunu alıp yani gidemem. Lan! Çık lan! Çık lan, burası senin yerin değil. Abi üflüyor oğlum ya. Hile var. Yürü git lan. Oğlum üflüyor. Oha oha, ateşi bitirdi oha. Ateşi bitirdi ya. Hocam hile var hocam. Hocam hile var. Saymam ha. Gelip ateşi üflüyor manyak. Biz yakmaya çalışıyoruz. Baldi'nin arkadaşları ateşi söndürmeye çalışıyor. Allah'tan playtime falan yok. I want sticks derdi. Guli gibi.
Yok abi yetişemedik ya. Abi o kadar gereksiz uzun ki gideceğim yerler. Öldüm. Öldüm mü? on saniye. on saniye dayanır mı? Bence dayanır. Ben gene etrafta kolay yerlerde sticks varsa bak. Şu ikisini götürdüm mü kazandım. Koş koş koş. Huu, birazcık da staminam var. Kazandım. Kazandım. Evet. Evet arkadaşlar. Şey merak ettim. Orada stop yazıları vardı.
Let's go camping. All right, all set.
Oraya nereye gidiyor orayı merak ettim.
I'll go set up the bear traps.
Oyunu şu an bitirdik. Çözdük oyunu.
I want you to keep the fire going. Go out into the woods and collect firewood. Then bring it back to refuel the fire.
Stop yazıyor.
The bigger the fire is, the more points you'll earn.
No. Nasıl yani no?
All right, go for it.
Böyle no yazıları var. Vallahi gidiyorum şu an. Ormanın içinde gidiyorum. Allah! Lan ne oluyor? Ee, aa, biz oyunun burasına ışınlandı. Oh wow wow wow. Evet arkadaşlar o zaman bir videomuzun o zaman daha sonuna geldik. Teşekkürler oynadığınız için. Ben de teşekkür ediyorum. Bir dahaki o zaman videolarımıza görüşmek üzere. Kısa bir oyundu demoda yani kaç yıldan beri demoda. Hoşça kalın. Bay bay.